Soru 32. Burada temel orantı benzerliği var. A'dan aşağı dik inelim. Şimdi verilenlere bakalım. AD burada DC'ye eşit. Burayla buraya eşit. O zaman DE orta taban. AK diyelim buraya da. AK taban. Orta taban taban. AF FB'nin 2 kat. FB 1 kat. AF 2 kat. Burada da temel orantı benzerliği var. 1 kat, 3 kat. 1'e 3. Şu FH 1 kat. AK 3 kat. 3'ü 2'ye bölemem. Ben buna 6 kat diyeyim. Şuna 2 kat diyeceğim o zaman. 1 bölü 3 oran çünkü. 2 kat, 6 kat. Buna da 3 kat diyeceğim. 3 kat bu, 2 kat bu. Fark 1 kat. İşte 1 kat 2'ymiş. O zaman 2 kat burası 4. DE'de 6. DE 6, FH 4. Topla 10.